Arkadaşlar herkese iyi tatiller öncelikle. Ee, şimdi bugün e, iki arkadaştan, bir tanesi internetten YouTube kanalımdan, bir tanesi de benim çevrede tanıdığım e, bir arkadaştan, yani yüz yüze tanıştığımız bir arkadaştan e, ISSEN hisse senedinin e, analizini yapmamı istediler. E, biraz zarar varmış ellerinde. E, onu bir değerlendirmeye almak istedim. ISSEN Sentetik Dokuma Sanayi Anonim Şirketi. Şimdi e, ISSEN hakkında ne görüyoruz, ne söyleyebiliriz analizler hakkında? Ben de çoktan beri baktığım bir hisse senedi değildi. E, onların hatırına e, işte ben de bu hisse senedinin analizlerine girmek istiyorum. Şimdi bu hisse senedi e, şöyle geçmişinden bir bakarsak, geçmişinden e, on yedi Haziran e, yirmi iki, yani bir yıl öncesi, e, şöyle yedi buçuk sekiz liralara civarında, yedi buçuk sekiz T L civarında işlem yapıyor. Bundan tam bir yıl öncesi. Şimdi bu hisse senedi bir yıl öncesi e, bu fiyatlardan işlem yaparken e, tabii güzel bir e, çıkış dalgası. Yani hisseleri uzun va-, yani geçmişini, e, ilerisini görmek için e, geçmişini e, incelemekte her zaman fayda vardır. Zaten e, geçmişinden e, ilham alınarak e, ilerisi görülebiliyor bir şirketin. Yani e, hiçbir işlem yapmamış bir şirketin üç ay sonrasını görmek e, çok zordur. İşte bunu e, bulabilmek için geçmişine bakmamız lazım. Şimdi iki bin yirmi iki yılı Haziran ayında e, bu şirket e, yedi buçuk sekiz T L'den e, şöyle bir harekete geçiyor. Şöyle bir harekete geçiyor. yüzde iki yüz altmışlık e, bir prim yapıyor. Uzun vadeli, geçmişe donuk, e, uzun vadeli bir yıl öncesini konuşuyorum. yüzde iki yüz ellilik bir prim yapmış. Yani yedi buçuk T L'den zirve noktası otuz T L'ye kadar e, bir güzel hareket yapmış. Fakat e, e, bütün çıkan hisseler düşmeye mahkumdur. Bütün düşen hisseler de çıkmaya mahkumdur yani. E, şimdi düştüyse belli bir dönem sonra çıkacak ama zamanlamaları bilmek lazım. Ne zaman olacak bu? Zamanı şimdi uzun süre elinde e, zararda olan yatırımcılar, yani bunu yirmi beş otuz T L'lerden e, alan e, yatırımcılar e, şimdi canları sıkılıyor. Yani bir de uzun vadeli alıyorlar. Ya benim hissem zararda, ne oldu, nereye gidecek, ne yapıyor? E, işte e, pek de bir bilgileri yok. Ne yapabiliriz? Yani düşünüyorlar, yani açıkçası kara kara düşünüyorlar yani. Şimdi bu hisse senedi otuz liraya kadar e, iki bin yirmi iki Haziran ayından e, şöyle iki bin yirmi üç başlarında otuz liraya kadar çıkmış. Yani yılbaşı Haziran e, döneminde yüzde iki yüz ellilik bir prim yapıyor. Fakat e, Şubat, e, yirmi üç Şubat yirmi üç Şubat'ta otuz T L zirvesini gören e, ISSEN hisse senedi e, otuz lira zirve konumunda. Oradan e, tabii e, işte deprem, seçimler e, gibi dönemlerde zirvede yaptığı için, yani çok güzel bir prim yapmış e, iki bin yirmi iki yılının e, son çeyreğinde diyelim. iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde yüzde iki yüz elli prim yapıyor bu hisse senedi ISSEN. E, şimdi otuz T L'yi zirveyi gördükten sonra e tabi biraz e, kar satışlarına uğruyor bu hisse senedi. Kar satışlarına uğruyor. Şöyle de biraz e, daha detaylı bilgi ekran yapmaya çalışırsak, yani şu bölgeden mavi çizgi çiziyorum şu anda. Şu bölgeden e, otuz T L'ye kadar çıkıyor. Orada e, tabii artık e, kar satışları gelmeye başlıyor. Mavi çizgiyi takip ederseniz şurada bir e, düzeltme hareketi. Buraya kadar düzeltme diyebiliriz. Buradan tekrar e, bir tepki çıkışı yapıyor. Yani Nisan ayının dördünde bir tepki çıkışı yapıyor. Kendini kurtarmaya çalışıyor hisse senedi. Mavi çizgiyi takip ederseniz izlediği yolu daha iyi anlayacaksınız. Buradan tekrar bir tepki çıkışı yapıyor ve elli beş yirmi iki günlük ortalamalarda uzun bir süre tutunmaya çalışıyor. Fakat fakat şöyle gelirsek şöyle gelirsek Mayıs Haziran bir Haziran iki bin yirmi üç, yani seçim e, arkasından e, ISSEN sentetik dokuma sanayi e, yirmi iki günlük ortalamasını yirmi altı T L'den e, sert denilebilecek şekilde satışa uğruyor. Yani artık e, iyice kendini bırakıyor. yirmi iki ve e, yani e, Mayıs yirmi altı Mayıs'ta yirmi iki günlük ortalaması elli beş günlük ortalamayı kırınca aşağıya doğru e, ISSEN e, sentetik dokumada satışlar sertleşiyor. Satışlar sertleşince e, ne kadar e, bir düşüş e, yapıyor? Yani bizim için işte ortalamaların üzerinde kalmasını devamlı o yüzden söylüyoruz videolarda. Ortalamalar çok önemli. Oraları kırdığı zaman aşağılar tehlikelidir. Şimdi yirmi altı T L'den yirmi iki günlük ortalama, elli beş günlük ortalamayı aşağıya doğru satışa geçince ISSEN hisse senedi e, bayağı büyük bir e, kısa vadede yüzde kırk beşlik yüzde kırk beşlik bir değer kaybına uğruyor. Şu bölgede gösterdim. Yani şöyle de çizmeye çalışırsam, şöyle de bir çizmeye çalışırsam göstermek için video üzerinde. Şurada yüzde kırk beşlik bir dip yapıyor. Ya ve bu dip hareketini çok kısa bir süre içinde yapıyor. Yani on günlük bir dönemde hisse senedini salıyorlar. Yani tamamen satışa geçiyorlar. Ee, oradan sonra yani şöyle tarihlerle konuşursak Haziran e, yirmi bir Haziran'dan itibaren yirmi bir Haziran'dan itibaren e, düşme trendini, yani sert düşüş trendini e, bitiriyor. Oradan da e, Haziran'la bugün e, Eylül, Ekim ayının e, işte bugünlerde uzun bir süre yatay e, sürece giriyor. Yani hisse senedi uzun bir süre e, yatay sürece giriyor. O da ne kadar süreden beri yatay, şuradan dip kabul edersek bugünkü tarih arasında e, yüz on iki iş günü. yüz on iki iş günü, yani bu da o aşağı yukarı dört aydır bu hisse senedi yatay trend izliyor. Yatay trend. Yani ISSEN hisse senedi e, dört aydır artık düşme e, modunu bırakmış. Yani şelale düşüşü şu bölgede, yani yirmi iki günlük ortalamanın elli beş günlük ortalamayı kırdıktan sonra şelale düşüşüne uğramış ve yüzde kırk beşlik değer kaybına uğramış. yüzde kırk beşlik değer kaybına uğradıktan sonra düşüş işlemini bitirmiş, sürecini bitirmiş ve yirmi Haziran iki bin yirmi üç tarihinden itibaren dört aylık süre boyunca bu hisse senedi yatay hareket ediyor. Yatay hareket ediyor. Şuradan ne kadarlık bir dalgalanma yaptığını düşünürsek on beş yukarısı, aşağıda da şöyle dersek on iki yetmiş dokuz, yani e, üç, iki buçuk, iki buçuk T L, iki buçuk T L yüzde yirmilik bir dalgalanma yapıyor. Yani hisse senetlerini bir okyanus gibi düşünürsek e, işte çıktıkları bölgede zirvede veya aşağıda dalgalanma yapıyor. Yani biz nasıl e, okyanusa, denizlere dalgalanma e, diyebilir miyiz? Yani öyle bir güç yok yani dünyada. Denize veya okyanuslara dalgalanma diyemiyoruz. Hisse senetleri de dalgalanıyorlar yani. E, bu dört aylık yatay süreç içerisinde yüzde yirmilik dalga yapıyor. Artık düşme e, trendini bitirmiş. E, ama dört aydan beri de e, son dört aydan bahsediyorum. E, yani yatay bir süreç izliyor. Şimdi e, ilerisi için ne yapabilir? ISSEN hisse senedi ilerisi için ne yapabilir? Şimdi bu hisse senedini e, diyelim ki ben kendim e, aldım.
Ve zarardayım. Yani ben bu hisse senedi benim elimde olmuş olsa, yukarıdan da aldığımı varsayalım. Kontraya geldik. Hisse elimizde patladı ve zarardayız. Yani yirmi altı T L'den yirmi iki günlük ortalamadan aldığımızı varsayalım. <clears throat> yirmi iki günlük ortalamadan aldığımızı varsayalım. Hisseyi kaçırdık, e, takip etmedik. E, işte zamanlamayı uyduramadık. E, elimizde patladı. yüzde kırk beşte zarardayız. Şimdi dört aydan beri uzun vadeli aldığımızı düşünüyorum. Hep böyle hayali benim elimde olsa ben ne yaparım? Ee, şimdi bu hisse senedinin tekrar güçlenmesi için, bu hisse senedinin tekrar güçlenmesi için, yani benim bu hisse senedini almam için ISSEN e, sentetik dokuma hisse senedini benim almam için şuradaki direnç noktasını geçip güçlenmesini beklerim. Yani o direnç noktası on sekiz doksan yedi. on sekiz doksan yedi seviyesindeki direnç noktasını e, aşıp güçlenmesini, yani altını doldurmasını beklerim. Yani ben kendim yani tekrar ikinci alım yapacaksam hisse senedinde yukarı yönlü e, ortalamaları yirmi iki ve elli beş günlük ortalamaları geçmesini beklerim. E, bu da e, yani yirmi iki günlük ortalamanın e, elli beş günlük ortalamayı aşağı yönde kesişi nasıl hisse senedini sert aşağıya düşürdüyse yirmi iki günlük ortalama elli beş günlük ortalamayı kestiği anda, kesişimleri sağladığı anda e, o da şuralarda olacağını e, tahmin ediyorum önümüzdeki günlerde. on sekiz elli iki direnç noktasını e, ISSEN hisse senedi geçtiği takdirde hem yirmi iki günlük ortalama elli beş günlük ortalamayı geçmiş olacak, hem hisse senedi hem hisse senedi önümüzdeki günlerde, yaşanmamış günlerde e, yirmi iki günlük ortalama elli beş günlük ortalamayı kesip bir de dirençleri kır, kırmış olacağı için onu da rakamına veriyorum. on sekiz elli iki direncini aşması lazım. on sekiz elli iki direncini aşması lazım ki benim yatırımlarımı güvenli bölgeye alabilsin. Benim yani para yatırıyorsunuz sonuçta. Yani para yatırıyorsunuz. Yatırdığınız parayı güvenli e, olarak e, tutabilmeniz için altını doldurmuş olması lazım. Altını doldurması için de önündeki direnç noktaları aşmasını lazım. E, ve yirmi iki günlük ortalamayı, yirmi iki günlük ortalamanın elli beş günlük ortalamaları kesmesi lazım. Yani iki üç tane şartın e, bir araya gelmesi lazım ki ben diyelim ki hisse senedini aldım, yüzde kırk zarardayım. E, Tekrar ikinci alımı yapabil-, yapmam için bana cesaret, e, güven vermesi için bu hisse senedinin on sekiz e, doksan yedi direnç noktasını aşmasını beklerim. Yani şu anda ortalamaların altında e, satış bölgesinde, sat bölgesinde yani. Sat bölgesinde. E, o yüzden dediğim gibi güçlenmesi lazım. Biraz daha çalışması lazım. Yani ISSEN e, hisse yatırımcıları biraz daha e, bekleyecekler e, gibi geliyor. Hemen şöyle finansal oranlara e, gelelim. Yıldız e, pazarda işlem yapıyor. yirmi üç e, son işlem günü otuz milyonluk hacim yapmış. E, F K oranı yirmi altı, biraz düşük, yüksek pardon. E, yani Yıldız Pazar e, doksan üç milyon iki bin yirmi üç altı aylık bilançolarda doksan üç milyon kar açıklamış. E, sermayesi dört yüz yirmi dört milyon, e, şöyle yüz doksan yedi milyon dolarlık aslında şirket büyük. Şirket büyük ama tabii e, iki bin yirmi iki yılının son üç ayında yüksek kar yapınca e, tabii satışların gelmesi de normal yani. Normal, fazla yani şeylerin üzerine de çıkamıyor tabii. E, yani şirket değerinin üzerine hisselerin tor-, toplanması, çarpılması, bölünmesi, bunları topladığınız zaman şirketin piyasa değerinin üzerine e, fazla çıkamaz yani. Çıkması için de çok olağanüstü karlar açıklaması lazım. Yani öyle bir durum da yok tabii. E, yani biraz daha bekleyeceksiniz e, gibi geliyor bana. Çünkü e, şu anda e, ISSEN satış bölgesinde hareket ediyor. E, finansal oranları da söylemeye çalıştım. Aslında finansal oranları fena değil. Finansal oranları fena değil. Ama tabii e, hisse senedi iki bin yirmi ikinin son üç dört ayında yüksek prim yapınca e, onu da söyledim, yüzde iki yüz ellilik bir prim yapıyor. otuz T L'ye çıkıyor. Oradan e, satışlar, oradan satışlar hızlanıyor yani. Yani yeni yıla iki bin yirmi üç yılının iki bin yirmi üç yılının Şubat ayından sonra hisse senedi olarak, yoksa ISSEN firması çalışmaya devam ediyor yani orada bir sıkıntı yok. Hisseleri sadece satışa maruz kalıyor. Onun sebebi de e, alınan yüksek karların e, son üç ayda iki bin yirmi ikinin son üç ayında iki yüz, yüzde iki yüz elli prim yapmış. E tabi oradan da e, karları cebine almaya çalışıyor hisse yatırımcıları. Hisse yatırımcıları. E, doğal yani, bunlar doğal ama tabii şimdi süreç uzayınca yukarıdan alan arkadaşlar varsa yirmi sekiz otuz T L, yirmi dört, yirmi iki vesaire gibi e, yüksek e, rakamlardan giriş yapan e, arkadaşların şu anda e, hisse satış bölgesinde olduğu için e, canları sıkılıyor. Ben bunu fark ediyorum. Mutlaka vardır yani yirmi dörtten, yirmi beşten, otuzdan, yirmi sekizden alan kişiler, yatırımcılar mutlaka vardır hisseni.
E, ama e, biraz e, hissenize sahip çıkın derim. E, çünkü şu anda bayağı bir e, satış yemiş yani ortalamaların altında. Yani yeni almak e, isteyen arkadaşlar varsa ortalamaların üzerine e, en sağlıklı bölgenin de on sekiz doksan yedi direncini aşmasını beklemek, tekrar yukarıya doğru güçlenmesini beklemek daha akılcı bir yatırım e, olur. E, şimdi ISSEN hakkında söyleyeceklerim e, kısaca bu kadar. E, <coughs> e, böyle YouTube kanalımızdan, çevremden, beni tanıyan e, kişilerden, YouTube kanalımız üzerinden e, hisse senedinin analizini yapılmasını e, isteyen arkadaşlar olursa bana e, video altlarından yazarsanız hangi hisse senedini görmek istediğimi nizi veya elinizde vardır veya almak istediğiniz bir hisse senedi vardır. E, bilemiyorum yani, ya vardır veya da almayı düşündüğünüz bir hisse senedi, ya ben işte A hissesini alacağım, yani onun bir analizini görmek istiyorum diyen bir arkadaş varsa bana e, bu videoların altından e, yazarsanız ben onları ön plana alıyorum hemen yani. Öyle bir talep gelmezse kendi bildiğim, seçtiğim hisseleri e, ön plana çıkarıyorum. E, yani böyle bir fikir alışverişi olsun, e, bilgi e, alışverişi olsun diye yardımcı olmaya çalışıyorum e, yatırımcılara. Yani umarım da faydalı oluyoruzdur. E, videolarımızın daha çok izlenmesi için e, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. E, biraz yani şu anda bin kişiye yaklaştık ama beş bin on bin kişiye e, yani yardımcı olmak daha e, iyi gibi geliyor bana. İzleyen arkadaşlar e, yani kanalımıza abone olurlarsa, videolarımızı paylaşırlarsa, siz de bize oradan yardımcı olursanız daha iyi olur, daha başarılı oluruz. Daha çok kişi bilgilerimizden yararlanmış, faydalanmış olurlar. Şimdilik ISSEN hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi tatiller dilerim. Herkese iyi akşamlar.